Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncu Hande Soral oğlu Ali'nin yeni karelerini paylaştı. Geçtiğimiz aylarda anne olan güzel oyuncu eşi İsmail Demirci ile mutlu bir şekilde evliliğini sürdürmektedir. Ali'yi annesi Sebahat Soral'ın yardımı ile kendisi büyüten Hande Soral, oğlunun yüzünü tam olarak göstermiyor. Daha çok küçük olan Ali bebeğin yüzünü göremesek de ne kadar sevimli ve tatlı olduğunu tahmin ediyoruz. Allah bağışlasın. Allah annesine babasına bağışlasın. Allah hepimizin evladını korusun. Amin. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı da unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.